Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün bir bardak dolusu su bardağını bitireceğim. Daha yeni su içtim. Yani daha yeni su içtim. O yüzden bitiremem diyorum. Hiç su içesim de yok. Neyse. Şuraya koyuyorum. Şöyle göstereyim. Kameradan gözüküyor mu? Çok, bütün hepsi dolu. Yani büyüklüğü de ne kadar desem. Şu kadar bir şey yani. Bayağı büyük. Yani elimle aynı gibi yani şöyle aynı. Başlıyorum. Kusabilirim çünkü. Ben Faruk var ya, sosyal medya fenomeni. Onun gibi istediğim zaman kusamıyorum. Saçımı beğenenler like atsın. Daha yeni boyattım. Daha 2 gün falan önce boyattım. O zaman geçelim. Geçiyoruz. İçiyoruz. Şimdi tamam. Suyun ılık olması lazım. Soğuk olursa çok içemezsiniz. Sıcak olursa da çok içemezsiniz. 3, 2, 1. Kusuyorum. Hemen geliyorum. Ay. Her yer ıslandı. Her yer değil oğlum bak. Buradan kusacağım. Allah çarpsın kusacağım. Buradan Goril Faruk'a mesaj gönderiyorum. Allah senin iyiliğini versin be. Birazdan altıma işeyeceğim. Şöyle bitti. Şöyle dibinde kalmış ama çok az. Evet arkadaşlar, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Büyük bir aile olalım. Ve şöyle bir şey daha. Bildirim zilini açarsanız attığım videoları <clears throat> Pardon.
Hayatımda galiba yapabilirim. Enes Snapchat'tan şey gelmiş de. Şey galiba hayatımda ilk kez giydim. Kaç yıl önce giymiştim. Hatta bir dakika önce giydim. Şaka şaka. Daha bir iki ay falan önce giymiştim. Neyse, like atmayı unutmayın. Kanala abone olursanız beni sevindirirsiniz. Bildirim zilini açarsanız attığım videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz.